Hepinize merhaba arkadaşlar, ben que ve bugün sizlerle birlikte C S ikide trade up'lar yapacağız. İskender'den daha ucuz trade up'lar bulmaya çalıştım. Bence de doğru yaptım. Ama her zamanki gibi batma serimizden devam edelim. Tabii ki de batma serisi. Kasa açılımından hiçbir zaman bir şey çıkarmıyor. Ya çıkartıyoruz da. Daha kırmızı çıkartmadım mesela hiç. Sarıyı gördük tamam mı? Kırmızıyı görmedik daha. Pembeyi de gördük, moru da gördük, mavi de gördük. Ama daha hiç kırmızı görmedik. Hadi be Gaben. Yer ver be. Boş boş atma yani bizi be. Hadi be Gaben. E, hadi be, ikinci kasadan attım. Print Stream attın. Oğlum o ne lan? Onu da verseydin olurdu aslında. Bunu değil ya. Parçalanmış kasasından çok açtım fark ettim. Başka kasa önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, anahtarı seçelim. Kasayı seçelim. Aç ve al diyelim. Alalım. Hadi be Gaben. Hiç mi bir şey vermeyeceksin lan? Mor verdi en azından bir tane de olsa. Bir tane de olsa mor verdi. O zaman trade up'ları yapacağımız hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, burada Skinsvip videomuzu bölüyor. Use promo code kısmına Q üç yazıp apply deyip yüzde yirmi bonusumuzu alabilirsiniz. Check-in kısmına girdikten sonra her gün çeşitli ödüllerinizi alıp sekizinci günde gizemli ödülünüzü alabilirsiniz. Free coin kısmında ise her gün iki coin'inizi alabilir. Giveaway kısmında ise sağ taraftan Q üç yazarak benim çekilişimi görebilir ve katılabilirsiniz. My Giveaway kısmında ise girdiğiniz çekilişleri kontrol edebilir ve market kısmından ise istediğiniz skinleri alabilir ve bu kısımdan da yatırım yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hesaba geçiş yaptım. İlk trade up'ımızı şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler, e, ismini unuttum bir saniye. P iki yüz elli ne bu? Sedimentary diye bir şey. Tam nasıl telaffuz ediliyor emin değilim. Her neyse, bundan on adet lazım. Field test olacak. Hepsi birin bir dokuz slotun altında olacak. Bunu unutmayın. Ve takas hazır dedik. Ve ilk trade up'ımız için üç, iki, bir. İşte bu. Abi niye, ben niye bu kadar heyecanlandım ki? Bu aşırı pahalı bir skin değil ama yani iyi, en iyisi buydu. Güzel görünüyor lan. Bu yeni gelen skinlerden bu arada. Yeni gelen skinlerin trade up'ları daha kolay yapıldığı için bunları yapıyoruz. O zaman bir sonraki trade up'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranlar görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler, e, on adet X M Copper Flake. Hepsini şöyle koyalım. Hepsi field test olacak. Bunlar da yine iki float'un altında olması gerekiyor. Hemen şöyle koyalım. Ben bunun bir benzeri float'un ya, bir benzeri trade up'ını yaptım diye hatırlıyorum ama son zamanlar C S skin piyasası birazcık garip olduğu için ne bileyim kasa fiyatları artıyor vesaire. Her neyse, o yüzden trade up bulmakta birazcık zorlanıyorum. O zaman bir sonraki trade up, trade up'ımız için üç, iki, bir. Güzel. Güzel. Zaten her türlü kar da bu. En iyisi de buydu galiba. Ya M dört ya buydu. Son fiyatlarını hatırlamıyorum. Her neyse, gayet güzel. Güzel ilerliyoruz. Her türlü kar. Sağ üstte şu an kar görüyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler hemen bir aşağı kaydıralım. Heh. Ee, StatTrak P iki bin Sure Grip. Bunları hemen koyalım şöyle. Türkçesi neydi şu an tam olarak hatırlamıyorum. Ee, hepsini koyalım. Bu trade up biraz riskli bir trade up. Umarım, umarım güzel bir şey elde ederiz. O zaman bir sonraki trade up'ımız için üç, iki, bir. Yapma be. Ya yapma ya. Ne güzel ilerliyorduk işte ya. Yani bu skin deli gibi ucuzladı. Bu şu an büyük büyük bir zarar ya. Yapma ya. Neyse ya, bir sonraki trade up'a geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu son trade up'ımız olacak. Hemen şöyle kaydıralım. Bu trade up için gerekli olan şeyler StatTrak, Max yedi, öngörü, bundan on adet olacak. E, aşınmışlık değerleri hatırlamıyorum. Şu anda ekranlarda yazıyordur. Görüyorsunuzdur onu. Her neyse. O zaman bir sonraki trade up'ımız için üç, iki, bir. Yapma be. Dur lan. Güzel lan sanki. Ya çok az kardı ya da zarar... Ne? Pardon. Ya çok az zarardı ya da karlıydı. Emin değilim. Buna bir bakacağım. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben kar ettiğimizi düşünüyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca Skinsvip'e giderek Q üç kodunu yazıp bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.